Dünyanın en soğuk, en rüzgarlı ve en izole kıtası Antarktika. Ama aynı zamanda en kuru yeri de burası. Peki nasıl oluyor da buzdan bir kıta kurak olabiliyor? İşte size bilim dolu bir keşif. Antarktika'nın McMurdo Kuru Vadileri, Mars'ın yüzeyine en çok benzeyen yer olarak biliniyor. Burası öyle kuru ki 2 milyon yıldır yağmur yağmamış. Peki bu nasıl mümkün? Cevap, katabatik rüzgarları. Saatte 320 kilometreye ulaşan bu rüzgarlar tüm nemi ve karı buharlaştırıyor. NASA bile burada Mars simülasyonları yapıyor. Peki bu cehennem gibi kuru yerde hayat var mı? Evet. Endolitik organizmalar adı verilen mikroskobik canlılar, kayaların içindeki mikroskobik su damlacıklarıyla hayatta kalıyor. Bilim insanları bu canlıların Mars'ta yaşam arayışı için ipuçları verdiğini düşünüyor. Sahra çölünde yılda ortalama 25 milimetre yağış düşerken, McMurdo vadilerinde bu rakam 0 milimetre. Çünkü Antarktika'nın soğuğu, havadaki nemin donarak çökmesine neden oluyor. Yani kuraklık soğuktan kaynaklanıyor. NASA, bu vadileri dünya dışı yaşam araştırmalarında test alanı olarak kullanıyor. Eğer Mars'ta hayat varsa benzer koşullarda yaşıyor olmalı. Belki de uzaylıları bulmadan önce onların sırrını Antarktika'da çözeceğiz. Doğa bize her zaman sürprizler sunuyor. Buzla kaplı bir kıta aynı zamanda dünyanın en kuru yeri olabilir mi? Evet. Peki sizce başka hangi gezegensel sırlar bizleri bekliyor? Yorumlarda yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.